Paşupadast. Ama bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu yol gerçekten çok zor olacak. Ve karşıma çıkacak engeller de seni zorlayacak.
Söylediğin çok doğru Vasudev. Zor bir hedef belirlemişsen gideceğin yol asla kolay olmaz. Benden dualarını esirgeme.
Tanrı seni korusun.
Ne oldu Vasudev? Neden, neden o tarafa bakıp gülümsedin? Bir şey mi var?
Artık gizli casuslar kalmayacak.
Casusun ne dediğini duydun mu? Arjun Kaylaş dağlarına ilerliyormuş. Paşupadast'ı kendine katacak. Ama benim büyük oğlum burada oturmuş hiçbir şey olmamış gibi keyfine bakıyor. Evet, gözlerim görmüyor ama yine ileride neler olacağını görebiliyorum. Giderek karanlığa gömülüyoruz, farkında değil misin?
Kralım, bence bu endişelerin çok yersiz. Arjun'un Kalaş'a ulaşması hiç de kolay olmaz. İstediği hiçbir silahı eline geçiremez.
Öyle mi? Galiba unutuyorsun Gandhar Prensi Arjun çok güçlüdür. Cesur ve bir o kadar da inatçı. Ya oradaki silahları ele geçirirse? Onu durdurmak için bir hazırlık yaptınız mı?
Hey, kralım, endişelenmeyin. Büyük usta Durvasa'ya olabilecek en güzel konukseverliği gösteriyoruz. Durvasa'nın gücü karşısında duramaz ve bedduası son derece yıkıcıdır. Arjun sonunda geri dönülmez yolculuğuna başladı. Ama göreceksin, Durvasa'nın bedduası Arjun'u bütün Pandavalarla beraber küle çevirecek.
Selam Bilge. Umarım Hastinapur'un konukseverliğinden memnunsunuzdur.
Çok memnunum Gandhar Prensi. Yeğenlerimizin inanılmaz fedakarlığıyla gönlümü kazandı. Bir nimet dileyin. Ne oldu Gandhar Prensi? Gözlerinden dökülen yaşlar da ne?
Ben ne yapacağımı bilmiyorum usta. Aklıma bir an pandavalar geldi. Keşke onlar da bu konukseverliği yaşasalar ve ben de onların hayır dualarını alsaydım. Demek istediğim, hakikaten misafirperverliğimizden memnunsan, o zaman lütfen ormana git ve orada yeğenlerim için hayır dua et, olur mu? Ha, ha, bu, bu arada izin ver sana hizmet etsinler. Çünkü şu anda çok zor bir dönemden geçiyorlar. Duaların onlara yardım edecek.
Elbette. Bugün mutlaka yola çıkarız. Madya sen oğlum.
Evet Durvasa.
Pandavalara misafirperverliklerini kabul etmek için onları ziyaret edeceğimizi söyle.
<laughs> Onlar için bundan daha yıkıcı bir şey olamaz. Açlıktan kırılıp gidecekler Duryodhan. Bir şey diyeyim mi sana? Böylece başlarına büyük bela açacaklar. Onun öfkesi ve bedduası hiçbir zaman kontrol edilemez. Zavallı Arjun. Pashupadast'ı gidip almadan önce Durvasa'nın büyük engeliyle karşılaşacak ve kül olup havaya karışacak. <laughs> Şimdi söyler misin Duryodhan? Pandavalar Durvasa ile on bin öğrencisini nasıl besleyecek?
Ah, ah, evde tek lokma bile yiyecek kalmamış.
Merhaba.
Selam yabancı, ne yapıyorsun? Ormanda yolunu mu kaybettin?
Hayır, size Bilge Durvasa'nın mesajını getirdim. Durvasan bu tarafa doğru geliyor. O ve öğrencileri için hazırlık yapmanızı rica ediyorum. Çok yakında burada olurlar.
Duryodhan, artık Lakşagra'da başaramadığımız şeyi Durvasa'nın sayesinde başaracağız.
Tanrım, evde yiyecek hiçbir şey yok. O kadar insanı nasıl besleyebilirim? Olamaz, sanırım Durvasa geldi. Yüce Tanrım, sen benim son sığınağımsın. Lütfen bizi koru. Bize yardım et. Başım gerçekten büyük dertte. Lütfen yardım et.
Maalesef karnım açken iyi düşünemiyorum. O yüzden bana açlığımı yatıştıracak bir şeyler ver. Ancak o zaman sorununu çözecek bir şeyler düşünebilirim. Şu anda çok açım.
İyi ama arkadaşım.
Lütfen. Sana karnım çok aç dedim. Evde ne varsa onu getir, tamam mı? Ondan sonra rahatça konuşabiliriz. Hadi durma. Arkadaşım, neye bakıyorsun öyle? En sevdiğin arkadaşın çok aç.
Dertlerime yenilerini ekledin. Şu anda evde bir lokma yiyecek yok.
Yanlış. Ne zamandan beri bu kadar zalim oldun sen? Baksana, arkadaşından bile yiyecek saklıyorsun. Çekil. En iyisi ben kendim bakayım. Bak dediğim gibi. En iyi arkadaşından bile yiyecek saklıyorsun. Hı! Buna çok sevindim arkadaşım. Sayende aç karnımı doyurdum sonunda. Bu arada bana söylediğin mesele neydi? Seni dinliyorum.
Arkadaşım, Büyük Usta Durvasa...
Selam olsun Drupadi.
Size de Büyük Usta.
Tanrı seni her zaman korusun.
Şey, Büyük Bilge Durvasa, sizden bir ricam olacak.
Biraz su alabilir miyim?
Evet, tabii.
Büyük usta, öğrencinizle gönderdiğiniz mesajı aldım. Ama ye, ye, yemek işi...
Lütfen kabalığımı bağışlayın ama şu anda yemek yemem mümkün değil. Çünkü karnım toktur Rupali. Bunun için sizden çok özür dilerim.
Selam olsun büyük usta.
Selam olsun büyük usta. Sizi buraya hangi rüzgar attı?
Şakuni buraya gelip Pandavaların konukseverliğini görmemizi istedi.
Bence bilge bir insan bunu hiçbir şekilde kabul etmemeliydi. Yemek veya davet vermek herkese göre değil büyük usta. Tabii ki eğer bunu bilmiş olsaydın, Hastinapur'un misafirperverliğini asla kabul etmezdin.
Bu oyunu kazanan krallığı tam on üç sene boyunca kendi yönetecek ve kaybedense ormanda on iki senelik bir sürgün hayatını kabul etmek zorunda kalacak.
Öyle görünüyor ki kurular sadece sizi değil, aynı zamanda beni de kandırdılar. Hakkınızda iğrenç iftiralarda bulunup beni oyuna getirdiler. Şimdi hepsini yok edeceğim.
Hayır usta. Böyle bir şey yapmayacaksın.
Çünkü kuruları yok etmeye yemin ettik.
O zaman bu savaşı kazanmanız için kendi adıma elimden gelen her şeyi yapacağım. Kurular size karşı savaş açarsa o zaman onların hepsini yok edeceğim.
Vah! Şakuni vah! Bu kadar aptalca bir şeyi nasıl yapabildin? Pandavaları lanetlemek istedin. Ama bu onlar için lütuf oldu. Bunu yaparak saygınlık mı kazanacaktın? Ama olmadı. Hastinapur'u Pandavalardan nasıl koruyacağımı, ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi söyle bakalım aptal oğlumu onlardan nasıl koruyacağım?
Ben sana ne yapacağını söyleyeceğim. Evet, yapacağımız şey Gandhar Prensi'nin hiç hoşuna gitmeyecek ama yapmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Eğer Arjun güçlenerek ilerleyecekse Hastinapur için biz de gücümüzü arttırmalıyız.
Peki bunu nasıl yapacaksın Angaraç? Yoksa yeğenimi de Kelaş dağlarına mı göndermek istiyorsun acaba?
Gerek yok Gandhar Prensi. Yapacağımız şey Dignicev seferine çıkmak olacak.
Dignicev mi?
Hindistan'daki bütün krallıkları Hastinapur bayrağı altında birleştirmeliyiz. Çünkü bu savaş kaçınılmaz oldu. Ve herkes büyük bir ordunun önemini iyi bilir. Savaşı kazanmak zorundayız. Bu yüzden Dignicev'e gitmeliyiz. Böylece Hastinapur'un gücü ikiye katlanacak.
Peki bu sefer kim çıkacak?
Tabii ki Hastinapur'un sadık hizmetkarı. Bu sefere tek başıma çıkacağım. Çünkü Arjun cezasını çekerken sürekli güçleniyor. Bu yüzden ne pahasına olursa olsun Hastinapur'un gücünü arttırmak zorundayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.